Tüp bebek tedavisinin veya infertilite tedavisinin belki de en korktuğumuz konularından bir tanesi de O H S S veya ovarian hiperstimülasyon sendromudur. Tüp bebek tedavisinde çok fazla sayıda yumurta elde etmek istediğimiz için daha sonra bu yumurtaları topladığımızda bu yumurtalardan vücuda salınan çeşitli kimyasallar veya bir takım ajanlar olmakta. Bu ajanlar vücudumuzda ya da tüp bebek yapılan kadında su toplanmasına, ödem olmasına sebep olmakta. Bu tabii ki çeşitli solunum sıkıntısı, damar pıhtılaşması gibi bazı sorunları da beraberinde getirmekte. Genelde hafif, orta ve ağır şiddette diye, e, sınıfladığımız ovarian hiperstimülasyon sendromunda orta veya ağır durumdaysa hastanın hastaneye yatırılması söz konusu. Bunu da nasıl anlıyoruz? Eğer hastanın karnında bir şişme olmuşsa, karnı geriliyorsa, ultrasonuna baktığımızda yumurtaları dokuz on santim civarına gelmişse, karında asit dediğimiz sıvı birikmişse, hasta idrarını yapmakta güçlük çekiyorsa o zaman hastanın hastaneye yatırılarak çeşitli ilaçlarla tedavisi söz konusu. Yaklaşık bir hafta içerisinde de hastamız tekrar eski sağlığına kavuşacaktır.